Herkese merhaba. Ben, Rusya Federasyonu Başkanı, Sivil Toplumun Gelişimi ve İnsan Hakları Konseyi üyesi Igor Asmanov'um. Batılı ülkeler tüm Rus akıllı telefonlarını tamamen kapatabilirler, ancak aynı zamanda Rusya'daki tüm cihazlar bir kerede okirpiçatsiya değildir. Bunu Dış Ekonomik İlişkiler dergisinde yazdım. Rus sibersferine göre, grev yapmak mümkündür, ancak bu tek seferlik bir eylem olacaktır. Rus vatandaşlarının telefonlarını kapatmaya yönelik ikinci girişimin başarılı olamayacağına dikkat edeceğim, çünkü nüfus sim kartları düğmeli telefonlara taşıyacak ve yetkililer batılı sağlayıcıları kapatacak. Batı böyle önlemler alırsa, cihazların yaklaşık yüzde sekseni hareketsiz hale gelecektir. Şimdiye kadar tüm bu eylemler arka planda, saldırılar, haç şeklinde devam ediyor. Ancak devlet tarafından siber uzayda kimseye saldırabilecek gerçek bir siber savaş, yani A B D henüz böyle bir karar verilmemiştir. Bir düğme telefonu satın almanızı ve mobil verileri kapalı tutmanızı öneririm. Daha önce şirketin müdürü Kaspersky Lab, Natalia Kaspersky, batılı ülkelerin sadece iPhone'ları değil, aynı zamanda Android işletim sistemindeki tüm cihazları da Rusya topraklarında kapatma seçeneğine sahip olduklarını söyledi. Aynı zamanda hükümet kaynakları Rusya'da yerli Android tabanlı işletim sisteminin geliştirilmesinin planlandığını bildirdi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.